Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız yeni sistem uyarlanmış açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, yerine göre müjdeleyici ve sakındırıcı olarak peygamberler gönderdik ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı bizi imana çağıran kimse olmadı diye bir bahaneleri olmasın. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Bu ayet-i kerime hangi soruya bir cevap niteliği taşımaktadır? Bu arkadaşlar, Allah insanlara niçin peygamber göndermiştir? Bunun cevabını söylemektedir. iki. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden dört tanesini yazınız. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Yusuf arkadaşlar. üç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben şaka da olsa sadece doğruyu, hak ve hakikati söylerim. Bu hadis-i şerifte peygamberlerin özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Burada arkadaşlar sıddık vasfı vurgulanmıştır. dört. Mucize nedir? İki örnek ile açıklayınız. Mucize, peygamberlerin kendilerine inanmayan insanlara Allah'ın izniyle peygamberliklerini ispat etmek amacıyla gösterdikleri olağanüstü olaylardır. Örneğin Hazreti İbrahim'i ateşin yakmaması, Hazreti Musa'nın asasını yere attığında ejderhaya dönüşmesi ve Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi ve benzeri. beş. Küçük yaşta kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştır. Gençlik çağında iftiraya uğramış, ömrünün yedi yılını hapiste geçirmiştir. Ancak hiçbir zaman isyan etmemiş, Rabbine sabır etmiştir. Bunun ödülünü de Mısır'a sultan olarak almıştır. Metinde hakkında bilgi verilen bu örnek peygamber kimdir? Arkadaşlar bu Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Allah'ın vahiy gönderme nedenlerinden iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Birincisi Allah'ın akıl ve iradelerini doğru bir şekilde kullanmalarını sağlamak. İkincisi ahiret, cennet, cehennem gibi gaybi konularda gerekli bilgileri vermek. yedi. Suhuf nedir? Hangi peygambere kaç suhuf gönderildiğini yazınız. Yüce Allah'ın dört büyük kitaptan ayrı olarak Cebrail Aleyhisselam'a aracılığıyla bazı peygamberlerine gönderdiği dini emirlere ve bu emirleri içeren sayfalara suhuf denilmektedir. Suhuflar Hazreti Adem'e on sayfa, Hazreti Şit'e elli sayfa, Hazreti İdris'e otuz sayfa, Hazreti İbrahim'e on sayfa gönderilmiştir. sekiz. Toplumumuzda Kur'an-ı Kerim'e gösterilen sevgi ve saygı örneklerinden dört tane yazınız.
Birincisi arkadaşlar, kızlarını gelin ederken onların çeyizlerine işlemeli kılıflar içinde Kur'an koyulur. Kur'an-ı Kerim göbeğin üzerindeki bir hizada tutmaya önem verilir. Kur'an'ı tamamen ezberlemeyi başararak hafız olanlara özel bir değer verilir. Doğum, düğün ve cenaze gibi merasimlerde Kur'an-ı Kerim okunur. dokuz. İncil'in özellikleriyle ilgili üç tane kısa bilgi yazınız. Birincisi arkadaşlar Hazreti İsa'ya verilmiştir. İkincisi İsrailoğullarına gönderilmiştir. Ve üçüncüsü Ahdi Cedid olarak da bilinmektedir. Onuncu soru arkadaşlar, Yüce Allah İblis'e ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir diye sordu. İblis ise ben ondan, yani Adem'den daha üstünüm. Çünkü ben ateşten, onu ise çamurdan yarattın dedi. Bu metin iblisin hangi kötü karaktere sahip olduğunu göstermektedir? Kibir, yani arkadaşlar büyüklenmek, kendini beğenmek, kendini diğerlerinden üstün görmektir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki açık uçlu sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.